Esra. Esra bu ada mı?
Ada. Ada.
Bebiş mi var burada? İleride bunların hepsini sana şantaj olarak kullanacağız.
Hareketlerini ama almam.
Kullanacağız değil mi Özcan? Kullanacağız. Adaya da göstereceğiz bunları. Bugün ayın kaçı? 18 Ekim 2005.
18'i.
Artık bunu görünmez bir şeyden mi izler Ada bilmiyorum ileride.
Tarihi bir gün.
Nasıl olur? Ada bak bu sensin.
Tekme at hadi teyzeye. <laughs>
Bak bu da Özge teyzenin eli. Ada.
Tamam. Tüylerini çekme fazla. <laughs>
Fazla tüyleri çekmeyecekmişiz Ada. Annem biraz tüylü de. <laughs> Bu da annem.
Tamam yeter.
Hep böyledir. <laughs>
Aa!
Özcan. Ada bu da baba. Sen daha doğmamıştın. Çok gençti o zamanlar. <laughs> Bir dakika.
Doğmadan önce.
Şimdi kendimi de çekeceğim.
Ver çekeyim.
Bu da ben Ada.
Bak.
Musun?
<laughs>
Görüyor musun Ada beni?
Gördü teyzesi.
Gördün mü? İleride benim de oğlum olursa sana vereceğim. Olmaz kız. Benim oğlum bundan küçük ama veremem. Üzgünüm.
<laughs> Moda ama şimdi. Hadi kapat yeter.
Bay bay. Kapatıyoruz Ada.
Hadi bay bay yap.
Bay bay yap. Zoomlayalım ve